Herkese merhaba arkadaşlar. Matematik yolculuğumuza bölünebilme kurallarıyla devam ediyoruz. Bir kırtasiye dükkanındaki on beş kalemi ikişerli, üçerli, dörderli ve beşerli gruplama yaparak satmak isteyen Akif Bey'in bu gruplamalarda artan kalemin olup olmadığına bakalım. Arkadaşlar burada on beş tane kalemimiz var. Biz bunları ikişerli olarak gruplayalım. iki, yine bir grup, yine bir grup, bu iki kalem bir grup, burası bir grup, iki kalem bir grup, yine iki kalem bir grup oldu ve bir kalem grup olamadı, arttı. O halde on beşi ikişerli grupladığımızda bir tane artan var. Şimdi bu on beş, on beş kalemi üçerli gruplayalım. üç kalem bir grup. Bu üç kalem bir grup. Bu üç kalem bir grup. Bu üç kalem bir grup ve son üç kalem de bir grup. O halde on beşi üçerli grupladığımızda artan kalem yok. Bu on beş kalemi şimdi de dörderli gruplayalım. dört kalem bir grup. Bu dört kalem yine bir grup. Bu dört kalem bir grup. Ve sona üç kalem kaldı. Grup olamadı bunlar. Bunlar artan kalemlerimiz. üç tane artanımız var. Grup olamadığı için. Şimdi de beşerli gruplama yapalım. Her beş kalem bir grup olsun. Burada beş kalem var. Bir grup. Bunu artık kenara koyuyorum. Burada beş kalem var. Bir grup. Ve burada beş kalem var. Bir grup. Şimdi burada her beş kalemden bir grup yaptığımız için toplamda üç grup oldu zaten. Artan kalem yok. İkişerli yaptığımızda bir kalem arttı. Üçerli yaptığımızda kalem artmadı. Dörderli yaptığımızda üç kalem arttı. Beşerli yaptığımızda kalem artmadı. Biz bunları daha kısa yoldan, tabii ki her seferinde tek tek yapamayız. Daha kısa yoldan yapabilmek için işte burada bölünebilme kurallarını kullanacağız. İlk kuralımız iki ile tam bölünebilme. iki çarpı on yirmi, iki çarpı altı on iki, iki çarpı on iki yirmi dört.
iki çarpı on üç yirmi altı, iki çarpı dokuz on sekiz. iki ile çarpılan sayıların sonucu her zaman ikiye tabii ki tam bölünecektir arkadaşlar. Örneğin yirmi ikiye tam bölünür. yirmi ikiye böldüğümüzde sonuç ondur. on iki İçerisinde iki çarpan olduğu için on ikinin ikiye tam bölünür. on iki bölü ikiden altı. on ikinin yirmi dördün içerisinde iki çarpan olduğu için yine ikiye tam bölünür. yirmi altının içerisinde iki çarpanı var, yine ikiye tam bölünür. on sekizin içerisinde iki çarpanı var, yine ikiye tam bölünür. O halde içerisinde iki çarpan olan sayılar ikiye tam bölünüyor. Peki bunların bir genellemesini yapalım. Birler basamağındaki rakamı sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olan doğal sayılar iki ile tam bölünebilir. Burada gördüğümüz gibi birler basamağında sıfır var. iki ile bölünüyor. iki, dört, altı, sekiz olan sayılar iki ile tam bölünüyor. iki ile tam bölünebilen her doğal sayı çift doğal sayıdır. Biz bunu zaten biliyoruz. Sayının birler basamağında sıfır, iki, dört, altı, sekiz varsa çift sayı diyorduk. Çift sayılarda iki ile tam bölünüyor. Sayı iki ile, iki ile tam bölünemiyorsa kalan her zaman birdir. Haydi birlikte bu soruya bakalım. dört basamaklı sekiz bin yedi yüz otuzlarda bir sayı. Buradaki rakamı bilmiyoruz. Sayısının iki ile kalansız bölünebilmesi için bu kutucuk yerine hangi rakamlar yazılmalı? iki ile kalansız bölünebilmek demek, iki ile tam bölünmek demek. O halde bir sayının iki ile tam bölünebilmesi için ne lazımdı? Sayının birler basamağının sıfır, iki, dört, altı veya sekiz olması gerekiyordu. O halde kutucuk yerine sıfır, iki, dört, altı, sekiz rakamlarından herhangi birisini yazabiliriz. iki ile tam bölünebilmesi için. Haydi bu sorumuza bakalım. dört basamaklı altı bin yedi yüz yirmi küsürlerde bir sayı. Bu sayının iki ile bölümünden kalan bir ise bu kutucuk yerine hangi rakamlar gelmelidir? Arkadaşlar iki ile bölümünden kalan bir oluyorsa ne demiştik? Sayının sonu tek sayıysa, yani bir, üç, beş, yedi veya dokuz rakamlarından biri ise bu sayılar her zaman ikiye bölümünden kalan biri verir. O halde kutucuk yerine bir, üç, beş, yedi, dokuz rakamlarından birisi gelmeli.
on ile tam bölünebilme kuralımıza bakalım. on çarpı bir on, on çarpı üç otuz, on çarpı yedi yetmiş, on çarpı on yüz. Burada dikkatinizi çektiyse hep onun katı olan sayılarda onun üç katı, onun yedi katı, onun on katı birler basamağı her zaman sıfır. O halde hemen alta bakalım. Birler basamağında sıfır rakamı olan doğal sayılar ona tam bölünebilir. Biz birler basamağına bakacağız. sıfır rakamı varsa o doğal sayı ona tam bölünür. Burada kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz ve kırk dokuz sayıları verilmiş. Sayılarının on ile bölümünden kalan kaçtır? kırkı ona bölelim. Kalansız bölünür, tam bölünür. kırk biri ona bölelim. bir kalanını verir. Bunu şöyle de yapabiliriz. kırkı ona bölelim. dört kere dört kere on kırk. kırktan kırk çıktı sıfır. kırkı ona böldüğümüzde kalansız bölündü. kırk biri ona bölelim. kırk birde on yine dört kere dört kere on kırk. Burada bir kalanını veriyor. kırk ikiyi ona bölelim. kırk ikide on yine dört kere dört kere on kırk. Burada iki kalanını veriyor. kırk üçü ona bölelim. üç kalanını verecektir. dört kere on kırk. üç kalanını verecek. O halde kırk dördü ona böldüğümüzde dört kalanlı, kırk beşi ona böldüğümüzde beş, kırk altıyı ona böldüğümüzde altı, kırk yediyi ona böldüğümüzde yedi, kırk sekizi ona böldüğümüzde sekiz, kırk dokuzu ona böldüğümüzde dokuz kalanını verecek. Tekrar buradan elli yazarsak elliyi ona böldüğümüzde sıfır kalanı, yani tam bölünecek. elli birde yine bir kalanını verir. elli ikide iki kalanlı, elli üçte üç kalanlı, elli dörtte dört kalanlı. Örneğin elli dokuzda dokuz kalanlı. Bu sayılarda her zaman sıfırlı olan, yani elliden düşünülür arkadaşlar. Burada nasıl kırktan bakıyorsak burada da elliden. Örneğin altmıştan bakarak altmış bir dediğimizde bir kalanlı verecektir. altmış iki iki kalanlı, altmış üç üç kalanlı, altmış dört dört kalanlı, altmış beş beş kalanlı, altmış altı altı kalanlı, altmış yedi yedi kalanlı verecektir.
Hemen sorularımıza bakalım. Sayısının on ile bölümünden kalan üç ise kutucuk yerine hangi rakam yazılmalıdır? Arkadaşlar burada sekiz bin yedi yüz kırklı bir sayı. Aslında sekiz bin yedi yüz kırk olsaydı sayı, biz şunu biliyoruz ki sayının birler basamağına bakıyoruz. sıfır varsa bu sayı ona tam bölünüyor, kalansız. Peki burada sekiz bin yedi yüz kırk bir olsaydı birler basamağı bir olduğu için bir kalanını verirdi. sekiz bin yedi yüz kırk iki olsa iki kalanını verirdi. sekiz bin yedi yüz kırk üç olsa üç kalanını verirdi. Biz her zaman burada aslında en sağdaki birler ve onlar basamağından oluşan kırk üzerinden baksak olur. kırkta kalansız, kırk birde bir, kırk ikide iki, kırk üçte üç kalanını verir. O halde kutucuk yerine biz üç yazmalıyız. Bize üç kalanını vermesi için. Hemen bir alttaki soruya bakalım. üç bin dokuz yüz altmışlı bir sayı sayısının on ile bölümünden kalan beş ise kutucuk yerine hangi rakam yazılmalıdır? on ile bölümünden kalanın beş olması için artık bunu biliyoruz. Birler basamağının beş olması gerekiyor arkadaşlar. O halde kutucuk yerine beş yazılmalı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.